Bu adamların derdini çözebilen var mı? Bu hırs mı, para mı, nedir bu?
Ben daha anlayamadım baba.
Halit'e dokunamadık. Elimizde delil yok.
Şüpheliyi getirdim başkomiserim.
İyi yaptın. Bak Rıza baba, bu arkadaşa da dokunamadık. Delil yetersizliğinden bırakmak zorundayız.
Ama senin içine pek sinmemiş anlaşılan bu ha?
Ne yapayım başkomiserim? Sırf senin gönlün olsun diye gidip yatayım mı içeride?
Ne diyorsun lan sen ha? Ne diyorsun gerizekalı?
Usta, tamam. Tamam, sakin.
Angıt angıt konuşma. Defol karşımdan. Oğlum götür şunu. Kıracağım bir tarafını yoksa.
Ha bu arada Cem, seni bir kez buldum, bir daha bulurum. Tek bir yanlışını görmeyeyim.
Sokak çocuklarını etrafına toplayan bu mu?
Bu baba bu. Her işe koşturuyor çoluk çocuğu.
Şşş. Dur bakalım dur. Sen gelsene bir benimle. Bitti mi burada işin?
Şimdilik evet.
Sen şu kartı al. Bana senin gibi muhbir lazım. Bir şey duyar ya da görürsen ararsın. Koy cebine.
Eyvallah.